Merhaba arkadaşlar, KoveBen kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video e, çok uzun zaman oldu, üç dört ay kadar. Yani hiç ne Knight Online'e girdim o sürede, ne herhangi bir oyun oynadım. Yani ikisini de hiç yani ne hayatımdaki imkanlar yer verdi buna, ne de kendim istedim. Biliyorsunuz bu oyundan bir kere soğuyunca uzun bir süre soğuyoruz. Yani bir daha oynamak istemiyoruz açıkçası. Bende de aynı şey oldu ve e, yeni server açılacağını duydum. Fakat sonra e, yeni serverda başlayacaktık ama çok fazla artısından, yani artısı olduğunu düşünmüyorum. Yani artısından daha çok dezavantajı var yeni server'ın. Çünkü büyük ekipler gelecek. Yani belki level bile kasamayacağım. Onun yerine dedik tekrardan Olympia'ya gelelim. Kendi serverımıza. Orada çok yakın arkadaşımla iki tane İnt B P kasacağız. Ee, oyuna bu sefer para yatırmayacağız. Çünkü artık Knight Online e, para yatırılacak boyutu geçti. Yani çok çok büyük paralar yatırmak lazım. Benim dört ay önce ya da üç buçuk dört ay önce dizdiğim char'la bu zamanki char'ı dizmek arasında çok büyük paralar var. Yani iki katı gibi bir şey oldu. Ondan dolayı e, İnt B P'de Smite Hammer yedi alacağız. Yani iki arkadaş olduğumuz için e, burada Smite Hammer yediler e, aşağı yukarı yetmiş M, yetmiş beş M gibi bir şey. O yüzden toplam yüz elli M gibi bir para çekeceğiz. Bu arkadaş herhalde G B'mizi satıyor, evet. yüz elli M bir para çektik. Ee, biz dün char'ları açtık. yirmi dört level falan yapabildik anca. Çok vakit yok çünkü. Yani ee, o yüzden şimdi ben bir buya bırakacağım. İki tane Smite Hammer yedi buy kuracağım. Ya da en kötü pazarlık ede ede almaya çalışacağım. Yani şu an için bu bilgilendirmeyi böyle yapmak istiyorum. Biliyorsunuz hepimizin nefret ettiği ama sevdiği, asla kopamadığı oyuna geri döndük. Bunu hepimiz, hepimizin başına geliyor. Bakalım nasıl olacak? Yani bu serüvende size şurada farm yaptım, burada farm yaptım diye videolar çekmeyeceğim. Tam tersine ee, yani neler yapabildiğimi, bir Gold Premium çekeceğiz bu arada. Gold Premium'la neler yapabildiğimi, nerelere kadar gidebildiğimizi göreceğiz. Sadece bu kadar. Yani her gün olmasa da üç dört gün, beş gün, yani bu günler sırasında neler yaptığımı sizlerle paylaşacağım. Paylaşacağım diyeyim daha doğrusu. Umarım hoşunuza gider. Yani hiçbir e, beklentim yok. Gerçekten uzun bir sürede oldu. Yani şu anlık bu videoyu burada kapatayım. Ben buyumu kurayım. Hani İnt B P'lere geçtiğimizde tekrardan kaydı başlatırım. Devamını, devamına geçeriz hep beraber. Aslında kaydı başlatmayacaktım fakat e, buyları kurdum altmış sekizden ama olimpiyada çok fazla e, item olmadığı için büyük ihtimal atılmayacak. Selden almaya çalışacağız.
Yani tekrardan kayda girme nedenim şu. Bu oyunu gerçekten hani artık şöyle bir şey olmuştu. Oynuyordum, sıkılıyordum hemen. Modum düşüyordu. Ya da para yatırınca mesela şey oluyordu. Aha şurada Yunus Emre'yi gördüm eskilerden. Hemen yazıyor. Çok heyecanlı. Yazdım hemen. Yani demek istediğim mevzu buna dönmüştü ve sıkılmıştı. Fakat şimdi tekrardan başlayalım dedik. Hani gidebildiği yere kadar ve cebimizden sadece premium parası çıksın yani. Premium parasını yatıralım. Daha fazlasını kendimiz emeğimizle yapalım. Yani olduğu yere kadar gitsin. Ya bu oyun bu olmalı yani. Tamam, farmda falan hiçbir şekilde yok. Hani insanların iki üç ayda yaptığını ben bir yılda yapalım yani. Sıkılmadan oynayalım. Girelim oyuna. iki üç saat oynayalım. Sıkılınca Alt F dört atalım yani. Böyle olması lazım. Bu kafada düşünüyoruz artık. Ondan dolayı umarım beğenirsiniz. Ee, bu eski çarım. Bununla seri yapacaktım malum son videodaki. O çar olabilir, tam hatırlamıyorum. Bunu da sadece buyu kurmak için girdim. Diğer çarlar çünkü otuz beş bile olmadı. Sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Umarım mutlu olursunuz, sıkılmazsınız, severek izlersiniz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ee, iki tane Smite Hammer yedi aldık. Ben bunları yetmiş beş demiştim ama pazardan yetmiş M'e aldık tanesini yani. Biraz pazarlık payı oldu. Toplam yüz kırk M buna verdik. on M gibi bir para kaldı. Bu da zaten arkadaşım Oğuzhan'la beraber. Yani hep beraber oynayacağımız için ona da bir şekilde de durum değerlendirmesi yaparız. Gold Premium çektik. Daha yeni çektik zaten. Buradan gelen Trina ve e, cash'lerle de yani bir köpek otu toplama falan alırız da. Onun dışındaki şeylerle de e, yine takılarımız için ya da artık ne item alabilirsek onları alacağız. Onun dışında diğer her şeyi emekle yapacağız. Biz başlayalım. Zaten şu an yirmi dört level'ız. Buradan logosu alıp devam edeceğiz. Ben yine kaydı tekrardan ilerlediğimiz zaman başlatırım. Şöyle görevleri tamamlamaya çalışacağız. Küçük küçük. Yani otuz beş artık kaç olabilirsek. Oradan sonra da Draki'ye gireceğiz. Fakat ben hata yaptım. S T R yüz altı verdim erkenden. Büyük ihtimal Smite'ı birkaç level daha sonra gireceğim. Draki de benim için çok önemliydi. Tekrardan videoya girmek durumunda kaldım. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi e, Cosp büyük ihtimal. Çünkü böyle üçlü atmak yani ben daha önce görmedim. Zaten S A, S V verir misin gibi yaklaştık. Yani bu arkadaş şöyle bir göstereyim. Onun dışında otuz yedi level olduk. Neyse ben devam edeyim.
Arkadaşlar, e, Maradon'daki tüm görevleri bitirdik Folk'taki ve otuz dokuz level olduk. Onun haricinde şu an Draki'ye girip, e, belli bir level'a gelmeye çalışacağız yani üç Draki'de. Draki'leri ne yazık ki tam yapamadık. Yani bir ikisinde öldüm falan derken elli beş level'ı gördüm. Arkadaşım da elli level falan. Şimdi görevleri yapacağız. Görevleri yap, yani yaparak bir şeyler yapıyoruz gördüğünüz gibi. Yani bu bölüm birazcık, e, yani gidişat hepimizin Knight'a başlayıp sıfırdan böyle level kasması gibi bir gidişat var. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı bir görevleri bitirdik. Hani çoğu görev bitti gibi diyebilirim. Aşağı yukarı saat falan gibi bir şey sürdü. Çar altmış bir level oldu. Mehmet kardeşimiz eklendi. Onunla zaten yardım ediyor. Şimdi, e, yani şu an söyleyeceğim bu kadar. Yani devam edeceğiz, etmeyi düşünüyoruz. Tekrardan merhaba. Ee, sanırsam videoyu burada bitirmeye karar verdim. altmış dört level olduk. Ve hmm, ne farklılık oldu diye düşünüyorum. İtemlerimiz hala aynı. Şu an Master'ı açmak için malzemeleri çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü olimpiyada pazarda yok. Olan da gerçekten tanesini bir buçuk iki M gibi bir fiyata koymuş. Bu da gerçekten şu dönemde çok pahalı. Ondan dolayı kendim çıkartıyorum. Dediğim gibi tamamen emekle alakalı olacak bu çar. Size şurada burada farm diye videolar çekmeyeceğim. Fakat, e, şöyle bir şey olur. Tabii ki de her yerde farm yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince. E, bununla alakalı paylaşımlar olur. Ama şu anki tek amacım kendimin keyif alması ve, e, oyundaki karakterimin bir şekilde, e, emekle gelişmesi. Hani daha fazla para yatırmak. Ya bu tamamen kişisel zevkimle alakalı bir şey. Hani bu konu hakkında yorum yapmak bana göre değil, benim haddime değil daha doğrusu. Ondan dolayı, e, bakalım zaman içerisinde nereye gideceğiz ya da bu çar nereye gidecek görmüş olacağız. Eski klanımdayım zaten. Giriş girdim eski klanıma. Yani umarım Knight Online'dan artık sıkılmam. Yani ve ya artık sıkılmayız. Gerçi hepimizin başına gelen bir olay bu. Ondan dolayı, e, yeni, bu arada yeni server açılacak ve o serverda oynamaya karar, yani oynamak istemiyorum. Çünkü bu videonun başında da belirtmiş olmam lazım. Ya çok büyük ekipler gelecek, çok kalabalık olacak ve ben bu insanlarla, biz bu insanlarla savaşamayız. Yani, e, Slot bulamayız, exp kasamayız. Daha burada çok yani Olmypia gerçekten güzel bir server ve mutluyum. İstediğim gibi istediğim şeyi yapabileceğime inanıyorum. Ondan dolayı umarım mutlu olursunuz bu videoyu izlediğiniz için. Ben çektiğim için çok mutluyum. Tekrardan oyuna döndüğüm için de mutluyum. Yani güzel bir başlangıç. Umarım güzel bir yere doğru devam eder. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım herkes iyidir. Kendinize çok iyi bakın.